Alanı yirmi metrekare olan kare şeklindeki arsasının etrafına iki sıra tel ile çevirmek isteyen Mert, aldığı tel miktarına göre metre fiyatının değiştiğini öğrenmiş ve internetten yukarıdaki fiyat tablosunu bulmuştur. Mert yukarıda verilen tabloya göre telin metresini kaç, metresine kaç lira öder? Şimdi alanı yirmi metrekare ise bir kenarı karekök yirmi demektir. Karekök yirmi ile hangi sayılar arasında yer alır? dört ile beş arasındadır bir kenar uzunluğu. Bizden çevresini soruyor. Çevresine bir sıra çekmek için o zaman <clears throat> bunları dört ile çarparsak, yani en az dört en çok beş olacak ya, bunu dört ile çarparsak bir sırayı bulmuş olacağız. O zaman on altı ile yirmi arasına gelmiş olacak. iki sıra tel çektiği için bunu bir daha iki ile çarpalım. O zaman şöyle olacak. otuz iki ile kırk arasında olacak çevresi. iki sıra tel şeklinde kullanması gereken metre otuz ikiden büyük, kırktan küçük olmuş olacak. Aralıklara baktığımızda da hangi aralık buna uygun? otuzdan fazla, kırk dörtten küçük. Aralığa kim geliyor? otuz iki ile kırk arasındaki sayılar denk geliyor. Bunun için cevabımız ne olacak? Ceyhan olmuş olacak.